Yetkinlikle ortaya koyan Sayın Yazar Uğur Mumcu, serbest konu.
Sayın dinleyiciler, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devrimi yaptı. Hukuk devrimi batılı yasaların resepsiyon yoluyla Türkiye'ye getirilmesi demek. İtalya'dan ceza yasası aldık, Fransa'dan idare hukuku ilkeleri aldık, İsviçre'den medeni hukuk aldık, Almanya'dan ceza yargılaması hukukunu aldık. Bir Gülmece dergisindeki şu tanım olayları yeterince sergiliyor. Türk vatandaşı tanımı diyor ki, Türk ne demektir? Türk vatandaşı kimdir? Türk vatandaşı, İsviçre Medeni Kanunu'na göre evlenen, İtalyan ceza yasasına göre cezalandırılan, Alman ceza muhakeme usulü yasasına göre yargılanan, Fransız idare hukukuna göre idare edilen ve İslam hukukuna göre gömülen kişidir. O dönemde böyle yasaların alınması zorunluydu. Çünkü toplum bir yol ağzındaydı. Ya batılı laik sistem ya şer'i hukuk. Mustafa Kemal ve düşün arkadaşları batılı ve laik sistemi benimsediler. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında anayasadan devletin İslamcı devlet olduğunu belirten maddesi kaldırıldı. bin dokuz yüz otuz yılında da okullardan din dersleri, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında da köy okullarından din dersleri kaldırıldı. Bunlar niçin yapıldı? Laiklik için yapıldı. Çünkü dünyada ya olayları teokratik açıdan göreceksiniz, böyle bir eğitim anlayışınız olacak, ya da laik anlayış olacak. Karma ekonomi gibi hem İslamcı hem laik anlayış olmaz. Ya laiklik ya İslamcılık. Eğitim bu. Mustafa Kemal ve düşün arkadaşları laisizmi benimsediler.
Köy enstitüleri olayını bu süreç içinde değerlendirmek gerekir. Köy enstitüleri kırklı yılların başında çıktı. kırklı yılların ortalarına ve sonlarına doğru kapatıldı, yıkıldı. Niçin? Çünkü Türkiye kırklı yıllarda da bir yol ayrımındaydı. Dünyada büyük bir savaş yaşanmaktaydı. Nasyonel sosyalist rejimlerle Marksist rejimler ve burjuva demokrasileri arasında, bunların orduları arasında sıcak savaş yaşanıyordu. Türkiye bu sıcak savaşta bu savaşa katılmama siyaseti gütmekteydi ve bir çeşit duyarlı siyasetle iki tarafın gelişiminde izlemekteydi ve bir denge politikası izliyordu. İsmet İnönü, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü köy enstitülerini destekledi. Köy enstitüleri fikri bugün önemi daha çok anlaşılan Tonguç Baba'nın çalışmalarıyla ve düşüncesiyle, ideolojisiyle ortaya çıkmıştı. Saffet Arıkan'ın bakanlığı döneminde genel müdürlüğe getirilen Hakkı Tonguç, daha sonra Hasan Ali Yücel'le birlikte çalıştı. Hasan Ali Yücel bugün bakıyoruz, bugün yeniden değerlendiriyoruz. Oğlu Can Yücel'in şiirinde yazdığı gibi çağın en güzel gözlü maarif müfettişi, gerçekten bu toplumun özlediği hümanist, ilerici bir aydın. Hangi iktidar din sömürüsüne dayanmış mutlaka yıkılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı kırk dokuz yılında din derslerini kabul etti. Yıkıldı, kurtaramadı bu ödün. Demokrat Parti bin dokuz yüz elli yedide Said-i Nursi'nin cübbesini bayrak yaptı. Ne oldu? Yıkıldı. Süleyman Demirel bin dokuz yüz altmışların ortasında Nurcuların, tarikatların, Süleymancıların sakallarını okşadı, ne oldu? Yıkıldı. Haç seferleri düzenleyen ANAP ne oldu? Yüzde yirmiye indi. Halka güvenmek gerekiyor.
Her kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. Bu çok önemli bir olgu, çok önemli bir sonuç, çok önemli bir gerçektir. Köy enstitüleri üretim içinde eğitim, eğitim içinde öğretim ilkesini benimsemişti. Ve köy çocuklarını Atatürk devrimlerinin ve Kemalizmin toplumsal yapısını kurmakla görevlendirmişlerdi. Ancak şimdi ne oluyor? Şimdi aynı köy çocukları köy enstitüleri yerine, kapanan köy enstitüleri yerine İmam Hatip okullarına gidiyorlar. Gidiyorlar da ne oluyor? bin dokuz yüz seksen üç rakamlarına göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kırk altı bin personel var. Bu kırk altı bin personelin yirmi üçü, yirmi üç bini ilkokul mezunu. Peki o zaman bu ilahiyat fakülteleri ne işe yarıyor? Bu İslam enstitüleri ne işe yarıyor? Bu İmam Hatip okulları ne işe yarıyor? Ne mi, ne işe mi yarıyor? Bunlar imam hatip olmuyorlar. Hukuk fakültelerine gidip yargıç ve savcı oluyorlar. Siyasal Bilgiler Fakültesine gidip kaymakam oluyorlar. Yapılan bir araştırma, kaymakam yetiştiren bölümünün öğrencilerinin yüzde kırk birinin ilahiyat kökenli olduğunu kanıtlıyor. Hukuk fakültesinde okuyup da daha önce İmam Hatip mezunu olanlara burs veriyorlar. Burs verilen öğrenciler de sınavsız yargıç ve savcı oluyorlar. iki bin yılına doğru baktığımızda vali İlahiyat Fakültesi mezunu, emniyet müdürü İslam Enstitüsü mezunu, kaymakam İmam Hatip mezunu olacak. Yurttaşın oyuyla bu iktidarı değiştirmek ve devleti tepeden tırnağa ilerici düşüncelerle donatmak.